Anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Erbakan Hoca'nın ileriye dönük bir planını dinleyeceksiniz. Ama gelin önce baştan başlayalım. Erbakan Hoca 1970'te Milli Nizam Partisi'ni kurdu. İsmet İnönü şunları dedi. İyi olmuş parti kurdukları. Bakalım 50 sene sonra oranları kaça düşmüş öğreniriz. Evet, rejim sözde gericilerin oranını ölçecekti. Daha sonra Milli Nizam laikliğe aykırı olduğu için 1971'de parti kapatıldı. Erbakan Hoca durmadı. 72'de Milli Selamet Partisi'ni kurdu. 80'de laikliğe aykırı olduğu için o da kapatıldı. Erbakan Hoca 83'te Refah Partisi'ni kurdu. Kemalist hegemonya Erbakan'ın bilerek başbakan olmasını sağlayıp toptan İslam'ı hassasiyeti olanlara darbe vuracak. 1996'da Erbakan başbakan oldu. 1997'de laiklik ve Kemalizm adına 28 Şubat darbesi yaptılar. 8 ay süren mahkeme sonucu laikliğe aykırı olduğundan 1998'de parti kapatıldı. O günleri yine Erbakan Hoca'nın yakınında olan Aytunç Altındal şöyle anlatıyordu.
Necmettin Erbakan'a düzenlenen komplo.
Erbakan söyledi.
Erbakan dedi ki bu mason dedi, takımı dedi. Beni eğer Hürriyet gazetesi manşetten en şık giyinen, en yakışıklı diye veriyorsa burada bir dümen var dedi.
Yaptıysa.
Ben Erbakan daha iş başına gelmeden Erbakan'la bir görüşme yaptım. Ve Erbakan'la 3 gün diye bunu yazdım. Şimdi kitaplarımda açarsanız görürsünüz. Erbakan bana Hürriyet gazetesini gösterdi. Muhterem bakın dedi. Baktım manşet Erbakan. Fakat nasıl bir manşet biliyor musunuz? En yakışıklı ve şık giyinen parti başkanı.
<laughs> Erbakan.
Evet bak Erbakan baktı. Muhterem bu iş belli oldu dedi. Bu mason takımı, aynen söylüyorum. Bu mason takımı beni en şık giyinen parti lideri olarak manşetten veriyorsa bu iş belli oldu dedi. Bunlar bizi iktidara getirecekler. İktidarda boğacaklar dedi. Ben de bunu aynen böyle yazdım. Seçimlerden çok önce. Ve iktidara geldiği zaman da biliyordu ki bir yerlerden bir dümenler çevrilecek ve o hükümet çalıştırılmayacak.
Peki.
Evet, durum buydu. Fark etmiyorduk ama derin bir operasyon vardı. Erbakan Hoca ardından Fazilet Partisi'ni kurdu. Laiklik ve Kemalizme aykırı olduğundan 2001'de Fazilet Partisi de kapatıldı. Şimdi iyi dinleyin. Erbakan Hoca tüm bu yaşadıklarından sonra, yani siyasete başladıktan 30 yıl sonra şu önemli iki şeyi anladı.
Kemalizmin etkisi kırılmadan, tanrılaşan Atatürk'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e geçilmedikçe, yani Atatürk doğru konuma konulmadıkça siyasi ve sivil ne yapılsa boştu. 2. İçerideki derin Amerikancı yapı FETÖ Gladio etkisiz hale getirilmeden mücadele boşa kürek çekmekti. Tüm parti kapatma ve darbe sürecinde Amerikancı derin yapının rolü vardı. Bu iki sorun halledilmeden önce bağımsız ekonomi ve adil düzen planı uygulamaya konulmamalıydı. Bu iki sorun halledilmeden bu planlar için harekete geçmenin hiçbir anlamı yoktu. Ne yerli araba yapılabilir ne de milli ekonomi kurulabilirdi. Çünkü darbe yemek kolaydı. Önce darbe yapacak güçler etkisiz hale getirilmeliydi. Erbakan direkt bu iki sorunu halletmek için önce onlara kafa tutmanın yanlış olduğunu anladı. Erbakan Hoca dünyanın gidişatını da okuyup gizli bir karargahta uzun vadeli bir plan yaptı. Bu plan için milli güvenilir herkesi toplayıp istişare etti. Devletin milli kanadında da insanlar vardı. Kimler yoktu ki? Eski dünya iki kutupluydu. Amerika ve Rusya. Artık yeni dünya çok kutuplu olacaktı. Erbakan bunu biliyordu ve planı yaptı. Plan 3 aşamalıydı. İlk aşamada Amerika'nın derin yapısı FETÖ Gladio etkisiz hale getirilecek. İngiliz'in derin yapısının da Kemalizm etkisi kırılacaktı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk doğru konuma koyulacaktı. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşamada Osmanlı tarihi öne çıkarılacak, yerli milli ekonomi için adım atılacaktı. Devletin ve halkın özgüveni arttırılacak. Sonra üçüncü aşamaya geçirilecekti. Devlet kutup olup güç odağı haline gelince dışa doğru yayılım politikası izlenecekti. Müslümanlar birliği için hareket başlatılacaktı. Bundan sonrası önemli. Erbakan Hoca uzun vadeli bu derin plan için 3 adama görev verdi. 1. Recep Tayyip Erdoğan. 2. Sır. 3. Hala sır. Erdoğan birinci planı gerçekleştirecekti. Amerika ve Amerika'nın derin yapısıyla anlaşıp iktidara gelecek, Türkiye'de büyük güç ve destek toplayacaktı. Bu sırada milli karargah da güçlenecekti. Erdoğan'ı korumaya alacaklardı. Erdoğan 2003'ten 2010'a kadar milli karargaha vakit kazandırdı. Bunu güçlenmesi için yaptı. Sonra Amerika'nın derin yapısını, FETÖ ve Gladio'yu çökertme harekatını başlattı ki şu an gördüğünüz gibi çökertiyor da.
Bu arada İngiliz'in derin yapısının da Kemalizm etkisini kırdı. Bu Atatürk'ü yok etmek değildi, yanlış anlaşılmasın. Bu Atatürk'ü kullananların maskesini indirmekti. Nitekim şu an seçimlerde bunu çok net görüyoruz. Kimse Atatürk'ü kullanmıyor. Kullananlar artık dini kullanıyor. Bunun için CHP'ye bakmanız yeterli. Bakın, Erdoğan'a verilen görev adil düzen ve milli ekonomi kurmak değil. İlk adımda bu yanlış olurdu zaten. Bu sonraki aşamalardaki işti. Erbakan Hoca ve Milli Karargah böyle planladı. Erbakan Hoca ve Milli Karargah Erdoğan'ın bütün planda ömrünün yetmeyip yıpranacağını bildiği için iki tane lider olacak şahsiyet daha ayarladılar. Dikkatli dinleyin. Erdoğan görevini yaptı ve ikinci aşamaya geçilmesi için zemin hazırlıyor. Belediyeleri ve devleti ikinci plan için tekrar yapılandırmak istiyor. 15 Temmuz ile birlikte devletin yurt içi ve yurt dışındaki tüm milli karargah hücreleri uyandırıldı. Erbakan ve Milli Karargah'ın planı uzun vadeliydi. Erdoğan'ın ömrü ve durumu yetmez. Sır dediğimiz diğer iki şahıs sırayla görevi devralacak. Bu arada Erbakan Hoca bu planın uygulama sürecinde darbeler olacağından ekonomiyi sağlam tutmak için Arap alemi diğer Müslüman ülkelerden sıcak para imkanını ayarlamıştı.
Ve
Katar, Kuveyt ve benzeri ülkelerden gelen paralarla kriz önlendi. Anlayın ne demek istediğimi. Erbakan Hoca Saadet Partisi'ni formalite icabı kurmuştu. Erdoğan ne zaman zayıflasa Saadet'teki milli kanadın bir bölümünü AKP'ye gönderiyor, destekliyordu. Numan Kurtulmuş gibi. Kendi geçse olmazdı, oyun bozulurdu. Kendi Erdoğan karşıtı rolünü oynayacaktı. Sadece Saadet Partisi'nde mi milli karargahın adamları vardı? Hayır. MHP, CHP, Demokrat Parti, hatta HDP'nin içinde bile vardı. Süreci iyi takip etmişseniz fark etmişsinizdir. Şu an tarihin en büyük saldırısı yaşanıyor. Milli Karargah'ın planını çökertmek için saldırıyorlar. Milli Karargah şu ana kadar başarılı olarak plan uyguladı. Peki Erbakan ve Milli Karargah'ın varlığı kimin uzun vadeli planıydı?
Geçiyoruz. Abernathy McGregor Gregor Scanlon.
Kimmiş?
Bu vatandaş Türkiye'de. Türkiye'nin PR'ını yapıyor sözüm ona. Şimdi geçiyoruz. Maximilian Singer. Venro Energy Corporation. Bir 28 Şubat operasyonunda giden, Türkiye'den giden para Tansu Çiller'in verdiği ifadeye göre 251 milyar lira. Bir dönemde giden para.
Bir Erbakan hükümetinin düşürülmesinden sonra
O zaman 28 Şubat.
O 28 Şubat'a bakarken başka başka yerler de var bakılması gereken.
Yani o zaman içeride olan biten neticesi değil diyorsunuz.
Sadece Ahmet olur mu ya, olur mu?
Türkiye için bir senaryo yazıldı ve oynandı.
Tabii tabii hanımefendi, 28 Şubat'la ilgili sorular soruluyor. Doğru, güzel, mağdurlar var. O insanların da neden mağdur oldukları soruluyor. Onlar da anlatıyorlar. Ama işin bir de bu tarafı var. Bir de işin akçalı tarafı var. Yani onun bir de duygusal tarafı var işin. Şu duygusal tarafına bakılsın biraz bu işten kim götürdü? 251 milyar nereye gitti?
Bir söyleyin, siz söyleyin.
Hayır bakın işte anlatıyoruz, söylüyoruz. O sırada Türkiye'ye çiçeklere arılar nasıl saldırır? Öyle saldırdı herkes.